Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 10 gün içinde neler olacak olma ihtimali var diye aklıma böyle bir video geldi. Bunu bir çekelim istedim. Bunun yanı sıra da tabii ki iş güç olarak da deprem dolayısıyla artık sıfıra düşmüş vaziyetteyiz. Yani iş güç derken iş durdu anlamında değil, moral anlamında. Yani artık biz kalkıp gerçekten bir iş güç yapalım diye düşünemiyoruz. Hayatımızın belki şu an 24 saati depremle geçiyor. Sosyal medyada geçiyor. Bir şey duyuyoruz, paylaşıyoruz. İşte yardım edilebilecek sosyal medyada takipçilerim çok olduğu için bana bir sürü DM geliyor. Kayıtsız kalamıyorum. Sayfam deprem paylaşımlarıyla doluyor. Çünkü bir kişi bir kişi oradan başkaları da alıyor. İşte retweet yapıyorlar ya da hikayeden alıyorlar. Hikayeler paylaşıyoruz. Yani neden? Çünkü bir kişi bir kişi kurtulup bir kişi bir kişiden haber alabilirsek ne mutlu bize. Benim belki oradaki paylaşımım hani dünyanın bir yerinde bir kelebek kanat çırpar gibi küçük bir aksiyon yapar ama belki büyür büyür kelebek etkisi diğer tarafta dalga olur, birilerini kurtarır diye uğraşıyoruz. Aynı zamanda da YouTube'a da önem vermeye çalışıyorum. YouTube da bir iletişim aracıdır. Moralleri düzeltmek, belki bir danışmanlık vermek gibi oluyor bu videolar. Lütfen video atmaya devam edin. Ayrıca sizi dinlemek bana çok iyi geliyor diyen bir sürü abone ve takipçilerim var. Evet, abone olursanız yine çok mutlu olurum. Çok büyük bir aksiyon yaratmış oluruz. Ve onun yanı sıra da Neslihan Şirin Hayat kanalım, bu kanalım olsun gerekse verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Videolarımı paylaşıp da bir beğeni yaparsanız aşağıya uyanları aldık, yorumları kabul ettik derseniz çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi bizim burada amacımız dünyaya güzel bir böyle enerji yaymak oluyor. Tabii ki bu arada tarot dersleri başlatacaktık. Deprem öncesi falan hep duyurular yapıyordum. Şu anda Mart ayına kaydı. Bu kafada, bu enerjide ders açmamız biraz zor olacak. Şubat sonu gibi düşündüm. Yine de tarihi size bildireceğim ama çok rica ediyorum. Sirius sınıfıma gelirseniz çok mutlu olurum. Hiç kimsenin öyle düşündüğü gibi çok fazla maliyetli, külfetli de bir şey değil zaten. Üçüncü gözünüzü açmak isterseniz ve aynı zamanda da güzel bir sinerji, enerji ve topluluk oluşturmak niyetindeyim. Yarın öbür gün Reiki çalışmaları, böyle zamanlarda bir işte rüya çalışmaları veya ne bileyim iyi enerji yayma çalışmalarını yapmak niyetindeyim. Uzaktan da olsa dünyaya böyle güzel enerjileri yaymak, bir topluluk oluşturmak niyetindeyim. Gerçekten böyle bir öğrenci kitlesi olsun istiyorum artık. Evet, bu arada özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta. Bütün efendim WhatsApp videolarımın, yani bütün WhatsApp numaram bütün videoların altında bulunmakta. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Şu anda örneğin çok güzel yine bu kartlarla da bakmak istiyordum. Unutmuşum. Hemen şurada çekmecemden bu kartları da almalıyım efendim. Çünkü almak zorundayım. Bu kartlar enerjisi de bana çok iyi geliyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar önce olumlamalarımızı yapmak üzere çok güzel bir olumlamalar yapmak üzere açtım ama arkadaşlar bakın ben artık tarotu ve astrolojiyi çok böyle olumlu, çok böyle yumuşatarak anlatıyordum ya. Biraz üslubumda değişiklik olabilir. Çünkü ben bunları gördüğüm bildiğim halde bir kule kartı çıktığında bu sadece yuva yıkımı demek değil, hayatla ilgili bir yıkım diyeceğim mesela artık. Buna alışın lütfen. Evet, şimdi mesela burada kariyer, merak etmeyin. Çok kısa zamanda iş ve aşkta kariyer geliyor. Mucize iş kapıları açılıyor. Gayretle birlikte bir şeylere kavuşuyoruz. Bir kere çok düşük oldu. Her şey bitti. Yani bir insanı düşünün. O 10 ilde yaşayan bir insansanız eğer, beni izleyen ya da dışarıda farklı illerde yaşayan bir insansanız da, şimdi bir ölümünüz oldu düşünün. Göçük altında ve çıktı anneniz, babanız, evladınız, kardeşiniz, her şey sıfırlanır. Hayat tekrar başlar. Lütfen kendinizi toplayın. Size hiçbir şekilde kimse teselli veremez. Lütfen kendiniz güçlü olun. Sadece bunu söyleyebilirim. Belki de söyleyecek şurada teselli sözleri bile sizin kırılmanıza sebep olabilir. O yüzden inanın ki konuşamıyorum ben bu konu açıldığı zaman. Zenginlik geliyor, variyet geliyor, devletimiz arkanızda. Bakın umduğunuz ummadığınız yerlerden zenginlik geliyor. Gönüllüler arkanızda, devletimiz arkanızda. Bunu bir kere hiç unutmayın. Bu kart çok büyük bir zenginlik. İhtiyacım olan bolluk, bereket bana akıyor deyin. Normal günlük, kişisel, bireysel hayatınızda da bir zenginlik var. Ama deprem bitmiş mi? Bakın bu aslında deprem kartıdır. Biz hep diyoruz ya kontrolsüz enerjiler kartı. İşte bu kart tam da onu anlatıyor. Biz çünkü kontrol bizde değildir. Yani bu evet tedbir alıyoruz, almamız gerek ama kontrolsüz bir enerji bu. Nereden, ne zaman, nasıl olacağını bilemediğimiz bir enerji bu. Bak burada da ne diyor kartlar? Auramdan yayılan bütün enerjilerin kontrolü bende. Bir an bile gücümü kaybetmeden sevgi içinde kalarak çevremdeki negatif enerjilerin bana zarar vermesine engel oluyorum. Enerji benden çıkar, bana gelir. Çevrende seni kıskananlar da var. Kariyerini, her şeyini dedikodu yapanlar var. Bu o ayrı. Bu 10 gün içine bakıyoruz. Ve aynı zamanda ne var arkadaşlar? Yine bir kontrolsüz enerji var ama hala burada diyorsun ki Bütün bana gelen enerjilerin kontrolü bende. Ben de bir nevi Allah'ın izniyle. Ve ardından huzur. Sana huzur gerekiyormuş. Bu kartta da der ki hayatındaki elekten geçireceğin, hem de sık bir elekten geçireceğin, pardon sık değil, gevşek bir elek olsun ki bütün herkes dökülsün, bütün insanları hayatından çıkar diyor. Çok azı kalsın diyor, böyle sağlam tutunan kalsın diyor. Hayatımın her alanında doyumlu bir şekilde ilerliyorum. Huzurlu ve sakinim, sağduyulu ve güvenliyim. Arkadaşlar şu kontrolsüz enerjiyi kapataraktan şu şekliyle koyuyorum. Evet. Şimdi boğazım kuruduğu için içiyorum. Gerçekten boğazım kuruduğu için içiyorum. İnsana sıcak yatak batar mı? Sıcak çay batar mı? İnsan insan olduğuna utanır mı? Yani gerçekten utanırmış. Yani çayı içerken bile aklıma depremzedeler geliyor. Yani bununla yatıp bununla kalkıyorum. İnanın hepimiz öyleyiz. O kadar eminim ki hepimizin öyle olduğuna çok eminim. Şimdi arkadaşlar hemen tarot kartından bakalım bu 10 gün içinde. Gerekse bunu kişisel bazda da alabilirsiniz. Yani tamam depremzede olmayabilirsiniz ama kişisel bazda da bakıyorum. Bütün Türkiye, bütün alem, bütün dünya, yurt dışından izleyenler. Burada biz bir insanlık için açılım yapıyoruz. Ne olacak? Kriz devam ediyor arkadaşlar. Yani burada bir kriz var. Bu gerçek. Nerede var kriz? Ben burada aslında size bir tarot dersi de veriyorum. Nerede var kriz? TLİ, Türkiye'de var. İşte. İlk karta bakar mısınız ya? Yani Türkiye'de kriz diyor. Her şey durdu diyor. Ayağımız, elimiz, kolumuz bağlı mı? Bağlı. Başımız meşgul mü? Meşgul. Işık yanıyor. Çok kötü. Migren hastalıkları da anlatır bu. Ama durmuşluğu, durağanlığı, bağımlılıkları da anlatır. İlaç almamız lazım mı? Lazım. Ya da hastalar var orada ya da siz hastasınız, ilaç almanız lazım bireysel anlamda. Ama Türkiye'deki kriz. Arkadaşlar şimdi burada her şey bir vakit kalmış. Bakın gerçekten umutluyum. Düzelecek. Defne yaprağı, barış, göksel yardım. Yüce Rabbim yardımını da verecek. Burada biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Kötü olmayı seçmenin bedelini ödüyoruz. Kötü seçimler yapmanın bedelini ödüyoruz. Biz çünkü bu deprem var. Yağmurun yağacağını bilecek kadar biliyoruz bunu. Yağmur yağacak. Kar yağacak kışın. Yani bunun önlemini yazdan almamız lazım. Çatı akıyorsa onu yapmamız lazım. Biz almadığımız için bakın evet soğukluk var, savaş var, korku var. Ama bir güzel evet göksel yardım var. Aşk için de çıkıyor ama aşk ne kadar basit kalıyor değil mi? Aşk demeye utanıyorum. Yani isteyenler yine de soranlar varsa diye. Aşk için de öyle, iş için de öyle bir evet kartı zaten bu. Aşktan önce bir evet. Aşktan önce bir evet kartıdır bu. Onun yanı sıra hemen bakalım.
Muhakkak ki düzelmeler var. Evet diyor. Evet. Bu depremden faydalanmaya çalışanlar bu 10 gün içinde hayatınızda bireysel anlamda da yalan, dolan, normal hayatınızda da yani şeytanlar olabilir ve bu açıdan da bakarsak bu depremle ilgili altyapıda şeytansı düşüncelerin de olduğunu gösteriyor. Faydalanmak isteyenler veyahut da işte nurani değil de şeytani düşünenler, yalan söyleyenler, yalan açıklamalar, yani her şekilde güvenmeyin. Yani lütfen biz devletten geliyoruz deyince bir kağıt isteyin, bir şey yapın yani. Buna bakın yani. Ya da bildiğiniz bilmediğiniz yerlere böyle şey bağış göndermeyin. Arkadaşlar bildiğiniz yere gönderin yani, bilmediğiniz yerlere göndermeyin. Arkadaşlar şeytan şapkasını aldı gideli çok oldu. Ben bunu hep söylerim. Dünyada çünkü insan şeytanları var ya. Şeytana suç atmayın. Şeytan gitti bu dünyadan. İnsan şeytanları onun yerini aldı. Yani sinirden konuşuyorum böyle gerçekten, bu mecazi anlamda. Bunu hemen reele sokmayın. Yok şeytan var da dünyada da. Şeytan dünyada. Birçok şeytan hem de, çünkü insan. Şeytanın çocukları bunlar. Yani şeytan hiçbir şey yapmasına gerek yok. Almış şapkayı oturmuş seyrediyor. O kadar art niyetli bu deprem zamanında gördük sosyal medyada o kadar art niyetli açıklamalar, o kadar şeytansılar. Ama Plüto Kova Çağı diye bir video çektim ve burç burçta baktım ama videonun başını izleyin. O kaçınılmaz dönüşümün, değişimin nasıl geldiğini, Kova insancıl hümanist bir burç. Lütfen izleyin, rica ediyorum. Aşağı linki koyacağım. Videonun sonuna da tıklarsanız videonun sonuna. Evet, 10 gün içinde güzel teklifler, hasta kişiler, sağlık şifaya kavuşanlar, anılar, anılar, geçmişte ne yaşandı, karma o yaşanıyor. Ama bakın hep ilahi göksel yardım, hep göksel yardım, yine göksel yardım. Bu aslında can sıkıntısı kartı ama yine göksel yardım. Güzel haberler. Hadi bakalım. Taşınmalar, göçler. Bulunduğunuz yeri çok terk etmeyin. Çok acılılar, çok acılılar, ölümler. Yani bu 10 gün içine dikkat edelim. Yine deprem emaresi ya da artçılar oluyor ya, yani devam edecek bir ay boyunca zaten devam edecek de ben 3 yılı bile, çünkü Uranüs Boğa'da videosunu da ekleyeceğim. Zaten dikkat edeceğiz. Yine burada diyor ki bize sen yine dikkat et diyor. Yani çok o kadar salma kendini, çünkü her an her şey olabilecek kapasitede burada bir durum var. Göç olabilir. Sakın yerinizi yurdunuzu kaybetmeyin. Başka şehre gitseniz de adresinize hemen orada ben deprem mağduruyum, ben buraya geldim ya da uçakla hastanelere getirildi mesela. Bursa'ya da geldi depremzedeler. Bugün ben bir paylaşım yaptım Instagram hesabımda. Lütfen arkadaşlar yerinizi yurdunuzu belleyin. Sonra döndüğünüzde bulamayabilirsiniz. Bakın lütfen yerinizi yurdunuzu belleyin. Şu daireli şu numaralı apartman benim. Şu numaralı şu ada pasta parsel mi diyorlar? Pafta diyorlar pardon. Arsa benim, tarla benim.
Ondan sonra şimdi burada herkes özgürlük istiyor, herkes düşünüyor, herkes ilahi yardım istiyor ve yardım bekliyor ve şu an şu kart bize çok güzel korunmacıların olduğunu, korumalarınızın olduğunu ve herkesin derin düşüncelerde olduğunu gösteriyor. Herkes özgürlük istiyor. Bırakıyorum arkadaşlar. İşte bakın, mutluluk, süreklilik ve aynı zamanda da ilahi yine yardım. Tarot kartındaki bütün gökten el uzanan bütün kartlar şurada çıktı. Evet. Lütfen agresyonumuza dikkat edelim. Sadece deprem bölgesi için demiyorum, bakın kişisele uyarlarsanız da iş yerinizde, arkadaşınızla, aşkınızla, kocanızla da dahi olsa bu 10 gün içinde konumuz yine deprem olacak ve aynı zamanda göksel yardımla birlikte bir kurtuluş olacak. Hadi bakalım ne diyor bize? Sırf diyor, evet kaldır kendini, üşengeç olma, ay düşmanlıklar var diyor, cesaret et diyor, bağımlı olma sırf istemediğin için diyor. Yani istemiyorsun ama diyor, yani sırf insanlar birbirine bağımlı olurlar diyor. Alıştığın için mutsuzluğa da razı olma diyor. Yani yaşam amacına yoğunlaş. Senin yaşam amacın hayatta kalmak arkadaşlar. Direnmek, yaşamak, cesaret etmek. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk al demiyorum sana. Ama lütfen sağlam zeminde daha azına razı olmak yerine çabala. Cesaret et, sağlam zemin çıktı. Bakın buradakiler fiziksel olarak da düşünürsek sağlam zeminde diyor. Yaşam amacına yoğun. Lütfen tembellik etme, kaldır kendini diyor. Gizli düşmanlıklarım var diyor. Yanında herhangi bir arkadaşınız yanınızdaysa, herhangi biri yanınızdaysa, eğer onun yanında huzurlu hissetmiyorsanız sizin düşmanınız o. Vazgeçme, ilerle. Lütfen vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini sakın ihmal etme. Böylelikle su akar yolunu bulur, farkında olmadan sevinirsin. Sevineceksin. Seviniyoruz, sevindik. Evet arkadaşlar, asıl bu vazgeçme, ilerle. Her ne olursa olsun Allah bizlere hayatta kalmak için mücadele edin diyor. Hani hayatta kalmak için mücadele et diyor. Bilime, ilime yönlen diyor. Eğer ölecek olduğunu bilsem bile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elindeki ağacı dik diyor. Bunu canlı yayınımda anlattım. Elindeki yeşili göm diyor. Sen ölsen de diyor o senin yerine hayatta kalacak diyor. O sonra diyor o yok olsa da o da bir tohum atacak diyor. Onun tohumu onun tohumu yine üreyecek diyor. Buradaki aslında mecazi anlam, öleceğini bilsen bile bir kök sal, bir kitap yaz, bir şey yap, unutulmazlar arasına girmek için çabala ey insanoğlu. Yani yardımcı ol.
Sana baktım mı o kategoride, hangi kategorideyse senin adın en üstte yazsın. Bazı insanlar çabalarlar, diğerleri de onlara yardımcı olurlar ama lütfen bunun için çabalıyoruz. Vazgeçme, ilerle, farkında olmadan çok sevineceksin gibi bir kart çıktı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu paylaşıp beğenip yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Aldık güzelleri kabul ettik değil. Aynı zamanda abone olduğunuzda yanındaki de çan tuşunu lütfen açın. Hızla ilerlemeye başladık. Artık bizi kimse tutamaz. Sadece bunu yaşam için söylüyorum. Hoşça kalın. Seçimlerinizi de güzel yapın.